Merhabalar, bu videoda size Abdi İbrahim Vakfı burslarından bahsedeceğim. Abdi İbrahim Vakfı Yönetim Kurulunca belirlenen esaslar çerçevesinde birazdan size sayacağım üniversitelerin moleküler biyoloji ve genetik, biyotıp ve genom bölümlerinde birinci sınıfı tamamlamış ve ikinci sınıfta lisans eğitimine başlayacak olan, başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan Abdi İbrahim Vakfı burs yönetmeliğinde belirtilen koşulları sağlayan 15 öğrenciye sağlanacak bir burs programı. Abdi İbrahim Vakfı lisans bursları açık öğretimi ve ikinci öğretimi kapsamıyor. Başvurular arasında akademik başarı ve öğrencinin gelir durumu dikkate alınarak sıralama yapılıyor. Peki bu üniversiteler hangi üniversiteler? Boğaziçi Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi İzmir Uluslararası Biyotıp ve Genom Enstitüsü, Hacettepe Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Ayrıca vakfın bir de yurtiçi yüksek lisans bursları var. Biraz da ondan bahsedelim. Abdi İbrahim Vakfı Yönetim Kurulu'nca belirlenen esaslar çerçevesinde size yine birazdan sayacağım üniversitelerin belirtilen yüksek lisans programlarında tezli yüksek lisans yapan, eğitim aşamasında ya da tez aşamasındaki başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan Abdi İbrahim Vakfı burs yönetmeliğinde belirtilen koşulları sağlayan 5 öğrenciye de sağlanacak olan burs programından bahsediyoruz. Tezsiz yüksek lisans programları için burs uygulamaları mevcut değil. Abdi İbrahim Vakfı yüksek lisans bursu uzatma ve afla gelen öğrencilere verilmiyor. Başvurular arasında akademik başarı ve öğrencinin gelir durumu dikkate alınarak sıralama yapılıyor. Peki yüksek lisans için hangi üniversiteler geçerli, onlara bakalım. Ankara Üniversitesi Temel Biyoteknoloji, Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik, 9 Eylül Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü, Biyoteknoloji, İzmir Uluslararası Biyotıp ve Genom Enstitüsü, Hacettepe Üniversitesi Biyoteknoloji, İstanbul Üniversitesi Biyoteknoloji, İstanbul Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji, Genetik ve Biyoteknoloji, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, Endüstriyel Biyoteknoloji, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Biyoteknoloji. Ayrıca vakfın bir de yurtiçi doktora bursları var. Abdi İbrahim Vakfı Yönetim Kurulu'nca belirlenen esaslar çerçevesinde yine size birazdan sayacağım üniversitelerin belirtilen bölümlerinde doktora eğitimi almakta olan, eğitim aşamasında ya da tez aşamasındaki başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan Abdi İbrahim Vakfı'nın burs yönetmeliğinde belirtilen koşulları sağlayan 5 öğrenciye de doktora bursu sağlanıyor.
Başvurular arasında akademik başarı ve öğrencinin gelir durumu dikkate alınarak yine sıralama yapılıyor. Uzatma ve afla gelen öğrencilerle lisansüstü eğitimini tamamlamadan doktoraya başvuran adaylara burs verilmiyor. Peki doktora için hangi üniversiteler ve bölümler, ona bakalım. Ankara Üniversitesi Biyoteknoloji Enstitüsü Biyoteknoloji, Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik, 9 Eylül Üniversitesi Biyoteknoloji İzmir Uluslararası Biyotıp ve Genom Enstitüsü, Hacettepe Üniversitesi Biyoteknoloji, İstanbul Üniversitesi Biyoteknoloji, İstanbul Teknik Üniversitesi Moleküler Biyoloji, Genetik ve Biyoteknoloji, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Endüstriyel Biyoteknoloji ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü. Burslara başvuru tarihi 1 Eylül'de başladı, 30 Eylül 2022'de sona eriyor. Şimdiden başvuracak olan adaylara başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.